Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bölme işleminin sorularından devam edeceğiz. Bu video soru çözüm videomuz olacak dediğim gibi. Şimdi A bölü B işleminin sonucunu soruyor bizlere. O halde A'yı ve B'yi bulmamız gerekiyor tabii ki. Ne yapıyorum? Burada çarpma işlemi olduğu için hangisinden önce başladığınız fark etmez. O yüzden ben şu eksileri ne yapmak istiyorum? Artı yapmak istiyorum. on beş kere dörtten de A'mız altmış çıkıyor. Daha sonra B'ye geldim. Burada eksi tek başına kalmış değil mi? Yani onu eşleyeceğim herhangi başka bir eksi olmadığı için cevabınız eksi çıkacak. beş kere iki on, on kere üçten otuz çıkıyor. Daha sonra altmış bölü eksi otuz yapmanız gerek. Buradan da cevabı eksi iki olarak buluyoruz. Şimdi onuncu etkinliğe bakalım. Diyor ki altı şehrin hava sıcaklığının aritmatik ortalaması eksi birdir. Arkadaşlar aritmatik ortalama dediğimiz şey ne? Bütün şehirlerin dereceler toplamını yazalım şöyle. Dereceler toplamını derece sayısına ya da işte, e, şehir sayısına bölüyoruz. Ve ne çıkıyormuş? Bakın eksi bir çıkıyormuş. Şimdi bakıyorum kaç tane şehir var? Bakın altı tane şehir var değil mi? O zaman şuradaki derece sayısı, derece sayısı ne olmalı? Eksi altı değil tabii ki. Artı altı olmalı. Derece sayımız altı. Çünkü altı tane şehir varmış. O halde derecelerin toplamı kaçmış ki ben altıya böldüğümde eksi bir çıkmış. O zaman dereceler toplamına eksi altı demem gerekiyor. Anlaştık mı? Çünkü derecelerin toplamını derece sayısına böldüğünüz zaman ya da işte şehir sayısına böldüğünüz zaman size eksi biri vermesi gerekiyor. O zaman toplayalım şimdi. Ben şöyle gitmek istiyorum. Bakın eksi dört var, artı dört var değil mi? Bunları topladığınızda cevap sıfır çıkıyor. Daha sonra eksi üç var, eksi iki var. Toplayın eksi beş. E, altı var değil mi? altıdan beş çıktı, bir kaldı. Sadece Yozgat kaldı. Şimdi bir artı soru işareti yani Yozgat ne çıkmalı bakın? Neydi cevabımız? Eksi altı çıkmalıydı. O halde ne yapıyorum? Bu artı biri karşıya eksi bir diye gönderiyorum. Soru işareti eşittir. Eksi altı eksi birden eksi yedi olarak bulunmuş oluyor. Yani Yozgat'ın hava sıcaklığı eksi yedi dereceymiş diyoruz. Geldik sekizinci sorumuza. Diyor ki sayı doğrusu üzerinde bulunan artı yirmi dört ile eksi otuz altı noktaları arasındaki mesafe ile, e, eksi on üç ve artı iki noktaları arasındaki mesafe birbirinin kaç katıdır? Bakalım arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Sayı doğrusu diyorsa bir kere sayı doğrusunu çizin. Her zaman sıfırı da yerleştirin ki kafanız karışmasın. Şimdi eksi otuz altı burada, artı yirmi dört burada, tamam mı? Arasındaki mesafe diyor. Arkadaşlar mesafe hiçbir zaman eksi olamaz. Ne yapıyorum o zaman? Şimdi buraya kadar yirmi dört var. Buraya kadar da otuz altı var değil mi? Bunları topladığınız zaman kaç ediyor? Bunların toplamı altmış ediyor. Bu iki sayının arasındaki mesafe altmışmış yani. Daha sonra bir daha sayı doğrusu çizelim. Burası sıfır, Bu eksi on üç olsun. Burada artı ikiymiş. Artı iki şurada. Ne yapıyorum? Bu ikisinin arasındaki mesafe. Burası iki, burası on üç. E, topladığımda da burası kaç çıkıyor gençler? Burası on beş çıkıyor. E, o zaman bu bunun kaç katı? altmışı on beşe böldüğümüz zaman cevabımız dört olacaktır. Dediğim gibi mesafeyi eksi kabul etmiyorsunuz. Çünkü eksi beş metre diye bir şey yok mesela. Geldik on birinci soruya. Beni, e, izleyenler bilir. Yamuk yamuk giderim. Yani böyle dümdüz gitmiyorum. Şimdi on birinci sorudayız. Diyor ki çarpımları yüz kırk dört olan üç tam sayının ikisi eksi sekiz ve artı üçtür. O zaman ne yapıyorum? Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı diyorum. Bunları çarptığım zaman kaç etmeliymiş? yüz kırk dört etmeliymiş. E bir tanesi eksi sekizmiş. Yazalım. Şu mavi çok açık mavi. Biraz koyultalım onu. Heh. Birisi eksi sekizmiş. Diğeri artı üçmüş. Arkadaşlar o zaman şuna bakıyorum ben. E bu eksi ama cevabım artı benim değil mi? Demek ki burada bir eksi yazıyor olmalı. Oraya bir eksimizi koyduk. Daha sonra sekiz kere üçten burası yirmi dört ama eksi yirmi dört. yirmi dörtte kimi çarparsanız yüz kırk dört eder? Kimi? altıyı çarparsak yüz kırk dört eder. O zaman diğer sayımız kaçmış gençler? Diğer sayımız eksi altıymış diyoruz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Şimdi bu bölme tablosuna göre bu işlemin sonucunu bize soruyor. Bakalım hemen. Diyor ki bakın bölünen bölen. Yani buradaki sayıyı mesela S'yi eksi altıya bölmemiz gerekiyor değil mi? Yazalım. O zaman S bölü eksi altı kaça eşitmiş? Eksi dörde. Buradan S'nin yirmi dört olduğunu buluyoruz. Daha sonra eksi on sekizi eksi altıya bölmüşüz. E, eksiler birbirini artı yaptı. on sekizi altıya böldüm. T de üç çıktı. Şunu da şöyle yuvarlak içerisine alalım. Daha sonra arkadaşlar S'yi yirmi dört bulmuştuk ya. Gidip üstüne yirmi dördü yazıyorsunuz. Tamam mı? yirmi dördü R'ye bölmüşüz. Bakın şu yirmi dördü R'ye bölmüşüz ve cevap on iki çıkmış değil mi? O halde buradan R'mizi de bulduk. R'miz de iki olarak çıktı. O zaman ikiyi de şuraya şöyle yazıyoruz. Eksi on sekizi ikiye bölünce de A çıkıyormuş. Eksi on sekiz bölü iki A ise A'mız kaçtır diyoruz? Eksi dokuzdur diyoruz. Şimdi ne var gençler? Şuradaki işlemi yapmak kaldı. O zaman S bölü T diyor değil mi? O zaman bunu yapalım. S'miz yirmi dörttü. yirmi dört bölü T'miz de üçtü. yirmi dört bölü üçten burası sekiz çıktı. Sonra A çarpı R diyor. A'mız eksi dokuzdu. R'miz de iki idi. Burası da ne geldi? Eksi on sekiz geldi. Arada da bir ne var? Arada da bir eksi var. Ne yapıyorduk? iki eksi yan yana gelince bunları artı yapıyorduk. sekiz artı on sekizden cevabımız yirmi altı olmuş oldu. Ve geldik sayfamızın son sorusuna.
Soruları çok beğeniyorum gerçekten. Yani tam böyle size e, ne öğretmesi gerekiyorsa onları öğrettiğini düşünüyorum. Geldik dediğim gibi son sorumuza. K bölü L'yi soruyor bizlere. O zaman önce K'yı ve L'yi bulmamız gerekiyor doğal olarak. Şimdi eksi doksan sekiz artı doksan sekiz. E bunlar birbirinin toplamaya göre ters oldukları için birbirini götürüyorlar ve cevabımız sıfır oluyor. O halde yüz yirmi ile kimi toplarsanız sıfır eder? yüz yirmi ile eksi yüz yirmiyi toplarsak sıfır eder. O zaman da K'mızı eksi yüz yirmi bulmuş oluruz. Geldik aşağıya. Arkadaşlar burada e, mesela iki tarafta da şöyle şu eşitleri sınır kabul edin, tamam mı? İki tarafta da eksi altı olduğu için bunları götürebilirsiniz, tamam mı? Çünkü boşuna işlem yapmamıza gerek yok. Ama mesela beşleri götüremezsin. Çünkü biri artı beş, biri eksi beş aynı şey değiller. Burada artı beş eksi iki kaldı. Yani buranın cevabı üç. O halde ne yapmalıymışız? Bakın eksi beş artı L yapmalıyız. Bunun da cevabının üç çıkması gerekiyor. E ne yapıyorum? L'yi yalnız bırakmak için eksi beşi karşıya atıyorum. Nasıl geçecek karşıya? Artı beş diye. L o zaman üç artı beşten sekiz oldu. Bana K bölü L'yi soruyordu. Yani eksi yüz yirmi bölü sekiz yapıyoruz. Buradan da cevabımızı eksi on beş olarak bulmuş olduk. Ve geldik testlerimize. on iki soru vardı dediğim gibi. Bu on iki soruyu da bitirip bölme işleminin sonuna gelmiş olacağız sizlerle birlikte. Geliyorum. Yine uyarımı yapayım. Ee, siz öğrenene kadar tekrar edeceğim. Burada toplama işlemi varken asla ve kat'a sadeleştirme yapamazsın. Ne yapman gerekiyor? Önce işlemleri bulman gerekiyor. Bakıyorum şimdi ama şunu yapabilirim, bakın göstereceğim size. Yukarıya bir çarpmayayım gençler. Yukarısı bir böyle kalsın, tamam mı? Aynen kalsın. Aşağıya topladığım zaman eksi dokuz çıkıyor değil mi? Aşağıya topladığım zaman eksi dokuz çıkıyor. O zaman ben bu eksi dokuzları götürebilirim. Yani ne demek? İkisini de eksi dokuza bölerseniz bir kalır. E, yukarıda sadece eksi altı kaldı. O halde cevabınız eksi altı olmuş olacak. Anlaştık mı? Şimdi geldik dördüncü soru ya da teste düz gidelim. <laughs> Belki yapamayan arkadaşlarımız böyle düz düz e, görmek ister. O yüzden teste düz gideceğim. İkinci soruya geldik. Yine A bölü B'yi soruyor bize. O zaman önce A'yı bakalım. Eksi ile eksinin bölümünden cevap artı. otuz altıyı üçe böldüm. Cevap on iki. Sonra alta geldim. kırk sekizi on ikiye böldüm. Cevap dört. Ama biri artı biri eksi olduğu için bu da eksi dört olacak. E bana on ikiyi eksi dörde böl diyor. Buradan da cevabınız ne olacak? Eksi üç olmuş olacak. Çünkü artı üç yaparsanız eğer cevabınız yanlış çıkar. Geldim üçüncü soruya. Burada da dikkat edin, ayrı ayrı bunların sonuçlarını bulacağım ve ayrı ayrı toplama işlemi yapacağım. Benden onu istiyor çünkü. O zaman burası nedir gençler? Burası eksi altıdır. Çünkü biri artı biri eksi. Buraya bakıyorum. İkisi de eksi olduğu için bunlar birbirlerine artı yapacaklar. on altıyı dörde böldüm. dört oldu. Eksi altı ile dördün toplamından da cevabımızın eksi iki olduğunu bulmuş olduk. Ve geldik dördüncü sorumuza. Şöyle biraz büyütelim. Kocaman gözüksün.
Diyor ki hey işleminin sonucu kaçtır? Tabii ki burada artılar eksiler var. Şimdi arkadaşlar kimi altıya bölerseniz on iki eder. Ne yapıyorum? Şimdi bu on ikiyi nasıl buldum peki? Bu bölü altıya. Şimdi on ikiyi bulmamış varsayalım. Her tarafı altı ile çarpıyorum arkadaşlar. Şu altıdan buradaki o kesir kısmından kurtulmak istiyorum. E o zaman bakın ne oldu? H eşittir altı kere iki oldu. Ya da şöyle yapabilirim. Şimdi bunun altında bir gizli bir var değil mi? O zaman içler dışlar çarpımı yapıyorum. H eşittir on iki çıkıyor. Bakın üç tane yol var. Biri kimi altıya bölersem iki yapar diye Türkçe düşündüm buldum. Diğeri her tarafı altı ile çarptım. Diğeri e, içler dışlar çarpımı yaptım. H'miz buradan on iki geldi. E, buradan direkt şu beşte eksi üçü çarpıp artık eksi on beş yazıyorum. E'miz eksi on beş. Y'miz de nedir buradan? Eksi yirmi dört gelecektir. O zaman yazalım. on iki artı eksi on beş eksi eksi yirmi dört işleminin sonucunu bizlere soruyor. Bakıyorum şu iki tane eksi birbirini ne yapacak? Artı yapacak. Daha sonra <coughs> şuraya baktım. bir artı bir eksi ise çıkarıyorum. üç oluyor ama eksi üç. Eksi üç artı yirmi dörtten cevabı yirmi bir olarak bulmuş oluyorsunuz. Ve beşinci sorudayız. Çok dikkatli olmanız gereken sorulardan bir tanesi. Çünkü işlem hatası yapma olasılığınız yüksek ama diliyorum ki yapmayız, yapmazsınız. Şimdi A çarpı B'yi soruyor bize. O zaman A neydi? Eksi altı idi. Çarpı B neydi? dörttü. Yazalım. altı çarpı eksi dörtten burası eksi yirmi dört geldi. Burayı hallettik. Sonra arkadaşlar bakın. Normalde biz öncelikle bölme işlemini yapacağız değil mi? Hani şurada ne kaldı bakın önce bir yazalım. Eksi yirmi dört bölü A artı B kaldı değil mi? Şimdi bazılarınız direkt yirmi dördü A'ya bölmeye çalışabilir. Hayır, böyle yapmıyoruz. Çünkü bizim önceliğimiz kimde? Parantezin içinde. Öncelikle parantezin içini bulalım. Şöyle kalsın. Parantezin içi A artı B'yi soruyor değil mi bize? Yani eksi altı artı dördü soruyor. Buradan da eksi iki olarak bulmuş olduk. E, sorumuzda ne söylüyordu bize? Yine renk değiştirelim. Şöyle yapalım. Sadece burası kaldı değil mi? Yani eksi yirmi dört bölü eksi iki kaldı. Buradan da iki eksi birbirini artı yapıyor. yirmi dördü ikiye bölünce de artı on iki bulmuş oluyoruz. Ve sayfamızın son sorusuna geldik. Şimdi çarpımları yüz sekizmiş, eksi yüz sekizmiş. İki sayıdan biri otuz altı diyor. E şöyle yapacağım o zaman. Şimdi düşünün. Diyorum ki size arkadaşlar iki sayının çarpımı on, sayıların biri beş. E ne yaparsın? Öbürünü bulmak için onu beşe bölersin değil mi? O zaman burada da ne yapacaksınız? Eksi yüz sekizi otuz altıya böleceksiniz.
Size e, bir tavsiye vereyim. Yani bazılarınız belki bunu yapıyordur ama çoğunun yapmadığını tahmin ediyorum. Eğer soruları çözemediyseniz, yani mesela sayıları büyük vermiştir, soru, sorunun mantığını anlamamışsınızdır. O zaman o soruda e, ki sayıları anlayacağınız kadar küçük sayılar verin, tamam mı? Mesela bana işte bir ile ikiyi verseydi bu soruda ben nasıl çözerdim bunu diye. Yani sayılardan önce soruyu nasıl çözeceğinizi anlayın. Ona göre zaten büyük sayılarla da işlem yaparsınız. Bakıyorum şimdi ben. Eksili bir şeyi artılı bir şeye bölünce cevabım ne çıkacak? Eksi. Zaten A ve B şıkları elendi. Diyorum ki yüz sekizin içinde otuz altı kaç kere var? Bakın otuz, altmış, doksan. Yani üç kere geldiğimde yaklaştım değil mi? Yani cevap sekiz olamayacağına göre cevabım ne olacak? Eksi üç olmuş olacak. Ve son altı sorumuzdayız. Yine tam böyle istediğim e, sürelerde bitiriyoruz. Size de faydalı olması açısından. Çünkü çok fazla oturup video izlemek e, istemeyenleriniz oluyor. Yani bir videoyu böyle bir saatte yapmak istemiyorum. Şimdi bakalım. Diyor ki tabloda aynı satır veya sütunda bulunan tam sayıların çarpımı ok yönünde verilmiş. Ne demek istiyor soru bize. Şimdi bakın aynı satır ya da sütunda bulunan diyor ya. Yani siz şu ikisini çarptığınız zaman nereye buluyormuşsunuz mesela? Kareyi. Ya da şu ikisini çarptığınız zaman nereye buluyormuşsunuz mesela? on ikiyi buluyormuşsunuz. Geldim. Diyor ki buna göre buradaki işlemimizin sonucu kaçtır? Arkadaşlar sanki şuradaki Allah şurası yuvarlak olması gerekiyordu şunun. Biraz küçük bir yuvarlak olmuş. Biz bunu büyük bir yuvarlak yapalım. Anlaştık mı? Şimdi geldim sorumuza. Diyor ki bakın yuvarlakla eksi üçü çarpınca on sekiz olacakmış. Değil mi? Çünkü hani yan yana ve e, yukarıdan aşağıya çarpımlarını bize verdiğini söylemişti. O zaman kimle üçü çarparsam on sekiz? altı. Ama altı mı? Eksi altı mı dersek eksi altı olacak. Yuvarlağımız eksi altı. Daha sonra eksi altı ile artı beşi çarptığım zaman üçgenimiz kaç? Eksi otuz. Daha sonra bakın şuradan yapamazsınız değil mi? Çünkü ne e, kalbi biliyorum ne de kareyi biliyorum. O zaman burayı pas geçtim. Önce şurayı yapmak istiyorum. Eksi üç ile kimi çarparsak on ikiyi, kimi çarparsak eksi dördü çarparsak on iki olur. Ve ne kaldı geriye? Kare kaldı. Karemizin de eksi yirmi olduğunu anlamış oluyoruz. O halde geldik işlemimizin sonucuna. Şöyle bir silelim. Diyor ki kare ile üçgeni topla. Bakıyorum kare neydi? Eksi yirmi idi. Üçgen neydi? Eksi otuzdu. Önce bir toplamayacağım, yazacağım. Daha sonra daire ile yani eksi altı ile eksi dördü topla diyor. Şöyle aşağı iniyorum arkadaşlar. Buradan ne geldi? Eksi elli geldi. Buradan ne geldi? Eksi on geldi. Bu ikisini birbirine böleceğiz. E, eksinin eksiye bölümü artı. ellinin içinde on da beş kere olduğu için cevabımız beş olmuş oldu.
Geldim sekizinci soruya. Bir sürü bölme işlemi var. Bakın işte neden soldan sağa doğru gitmemiz gerektiğinin çok iyi bir örneği. Çünkü siz eğer şuradan başlarsanız cevabınız küsürlü çıkacak. Dolayısıyla yanlış olacak değil mi? Yani üç ikiye bölünmüyor şu an. O yüzden ne yapıyoruz? Sırayla dümdüz böyle okuduğumuz sırayla ilerliyoruz. Şunu da bir silelim. Geldim. Renk değiştirelim. Biraz canlı bir renk olsun. Ne olsun? Yeşille sanki çok duruyor. Bayağıdır yazmadık. Yeşille yazalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurayı yapıyorum. Buranın cevabı kaç? Eksi on iki. Daha sonra ne yapmam lazım? Şunu aşağı indireyim bakın. Eksi on ikiyi eksi üçe bölmem gerekiyor değil mi? Bölelim. Kaç çıkıyor? dört çıkıyor. Daha sonra eksi ikiye bölüyoruz dördü. Buradan da bir artı bir eksi olduğu için eksi iki bulmuş olduk. Anlaşıldı mı? Süpersiniz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Yine şöyle renk değiştirip bu sefer de şöyle sarımsı bir renkle yazmak istedim ama sarıyı bulamadım çok. Şöyle yazalım. Şimdi arkadaşlar mesela burada peş peşe eksi altılar var değil mi? Bu neydi? Bu tren yöntemiydi. Bakıyorum şimdi trense hepsini toplayacağım. E, altı altı on iki, altı altı on iki, bakın on iki on iki yirmi dört, altı daha otuz. Ne yaptı? Eksi otuz yaptı. Eksi otuz bölü altıdan cevabım eksi beş gelmiş oldu. Ama size şunu da söylemek istiyorum. Mesela biz şöyle yazsak. E, on artı on artı, birazcık böyle çok fazla on yazacağım şu anda buraya. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Biz bunu kolay olarak yedi çarpı on diye gösteriyoruz değil mi? Toplama işleminin çarpma işlemi gibi gösterilmesi. O zaman şu yukarıdakini de nasıl gösterebiliriz? Şunu bir silelim. Şu yukarıdakini de şöyle gösterebiliriz değil mi? beş tane ne var bakın? beş tane eksi altı var. E beş tane eksi altıyı altıya bölerseniz bakın altılar gider ama burada eksi bir kalır. beş ile eksi birin çarpımından da yine eksi beş bulursunuz. Yani bunu bir ikinci yol gibi düşünebilirsiniz aslında. Anlaştığımızı umuyorum ve sondan önceki üçüncü sorumuza geçiyorum. Şimdi arkadaşlar az önce gösterdiğim yöntemi burada uygulamanız gerekiyor. Ne demiştim? on tane, yedi tane onu yan yana yazıp toplamak demek yedi çarpı on yapmak demekti. O zaman on beş tane eksi beşi topluyorsanız aslında siz ne yapıyorsunuz? Eksi beş ile on beşi çarpıyorsunuz. Peki burada ne yapıyorum ben? Burada da yirmi beş tane üçü çarpıyorum. Burada şunu yapacağım arkadaşlar. Bunların cevaplarını e, açmayacağım. Çünkü bana bölmeyi soruyor ya. Bölmeyi şöyle yapacağım. Şimdi bunu yani kare bölü üçgen diye de Yazabiliriz. Neden yazamayalım? Şimdi karemiz neydi? Eksi beş çarpı on beşti. Bölü. Üçgenimiz neydi? yirmi beş çarpı üçtü. Şimdi izleyin. Her tarafı beşe böleceğim. Tamam mı? Üstü beşe böleceğim. üç. Burayı beşe böleceğim. beş. Daha sonra şunları götüreceğim. Bakın iki tane üçü götürdüm. Ne kaldı arkadaşlar? Ne kaldı? Yukarıda eksi beş kaldı. Aşağıda artı beş kaldı. Bunların birbirine bölümünden de cevabınız eksi bir olmuş oldu. Çok zevkli bir soruydu bence. Şimdi geçiyorum. Diyor ki yirmi bölü e, daire işleminin sonucu bir tam sayı olduğuna göre. Mesela ben gidip buraya on dokuzu yazamam değil mi? yirmi on dokuza bölünmez çünkü tam olarak. Diyor ki e, daire sembolünün yerine kaç farklı tam sayı değeri yazılabilir? Dikkat ediyorsunuz. Burada şunu yapacaksınız. Bakın yirminin çarpanlarını ayıracaksınız. Tamam mı? Burada da şu yöntemi göstereceğim. Aslında bunu altıncı sınıfta gördük. E, hatta sekizde de göreceğiz. Ama ben tekrar hatırlatayım. Arkadaşlar birden başlıyorum. bir çarpı yirmi yirmidir. Daha sonra iki ile devam ediyorum. iki çarpı on. üç çarpı bir şey yirmi etmez. Pas geçtim. dört çarpı beş yirmi eder. E bakın dört ile beşin arasında artık başka bir şey kalmadığına göre işlemim bitti. O zaman burada kaç tane sayı var? altı. Cevap altı. Demiyoruz. Neden demiyoruz? Dikkat edin. Cevabımız altı değil. Tamam mı? Bu bizi elemek için koyulmuş bir şık. Cevabımız altı değil. Şu yüzden değil. Burada bize diyor ki kaç farklı tam sayı yazılabilir? Arkadaşlar tam sayılar hem artıdır hem eksi, yani hem pozitif hem negatiftir değil mi? Yani siz bunların aynı zamanda eksililerini de düşünmelisiniz. Yani bu eksi bir ile eksi yirmi, bu eksi iki ile eksi on, bu eksi dört ile eksi beş de olabilir diyeceksiniz, tamam mı? Yani yirmiyi eksi dörde de bölebilirim mesela. yirmiyi eksi yirmiye de bölebilirim ya da ikiye de bölebilirim. Anlaştık mı? altı bulduk ya. Bu bizim bulduğumuz altı tanesi sadece pozitifti. E bakın altı tane negatif var. O zaman toplamımız kaç çıkıyor? Toplamımız on iki çıkıyor. altı sorusunda şu anda elendiyseniz artık bundan sonra elenmek yok. Anlaştık mı? Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. Diyor ki bize iki basamaklı en büyük tam sayının, iki basamaklı en büyük tam sayı nedir? doksan dokuzdur. İki basamaklı en büyük negatif tam sayıya bölümü. Sakın ha gidip iki basamaklı en büyük negatif tam sayıyı eksi doksan dokuz yapmıyorsunuz. Çünkü bu iki basamaklı en büyük negatif tam sayı değildir. Bu iki basamaklı, şöyle küçülteyim, en küçük tam sayıdır. Anlaştık mı? En büyük tam sayı kaçtır o zaman? En büyük tam sayı iki basamaklı, özür diliyorum, en büyük negatif tam sayı eksi ondur. Bize diyor ki doksan dokuzu eksi ona böl.
Bölelim hemen. doksan dokuz. Şu eksiği böyle yazabilirim. Bir kere cevabım eksi çıkacak arkadaşlar, değil mi? Yani mesela bu sorularda zorlanıyorsanız eleyerek gidin. Cevabım eksi çıkacak. Yani ben D'yi ve C'yi eledim. E, doksan dokuzun içinde on. on kere mi var sizce? Hayır. Kaç kere var? Yani cevabımız kaç? dokuz virgül dokuz. Bunu da şöyle yapıyoruz bakın. Şöyle aşağıda göstereyim size. Önce eksiği koyalım. Sayımız kaç? doksan dokuz. Sayımızı yazıyoruz, tamam mı? ona bölmek demek sayıyı bir basamak kaydırmak, bir virgül kaydırmak demek. O zaman sayı burada bitti ya. Buradan bir basamak geliyorsunuz. Allah, gelemedik. Buradan bir basamak gelip buraya virgül atıyorsunuz. Şöyle, tamam mı? Cevabımız ne oldu? Eksi dokuz virgül dokuz olmuş oldu. Sizlerle bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.